Arkadaşlar merhaba. Rehber videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle gördüğünüz uçağı uçurmak hakkında konuşacağız. Gördüğünüz gibi uçağımız Caesar Beat, tek motorlu bir uçağımız. Dilerseniz içine geçelim. Motoru çalıştırmak için Engine on e, yukarıdan yapabiliriz scroll çevirerek. İsterseniz Shift'e de basabilirsiniz. Belli bir güçle motor başlar. Kalkışta flaps down'a bir kere basıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi take off pozisyonunda oluyor. Hızlanmak için Shift tuşuna basıyoruz. Motorun gücünü kısmak için ise Z tuşuna basıyoruz. Yavaşlamak isterseniz de şurada gördüğünüz şeyleri harekete geçirmek için hava frenlerini X tuşuna basılı tutuyoruz. Şimdi kalkış yapacağız ve ardından iniş yapacağız. Şu kadar uzunluk bize yeterli. Zaten e, yaklaşık dört yüz metrede havalanıyor. Pisti ortalıyoruz. Maksimum güç veriyoruz. Dilerseniz Collision Lights ya da Lights'ları yakabilirsiniz. yüz yirmi yüz otuz civarında kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi kalktık. Flaps'ları toplayabiliriz. Şimdi iniş aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, iniş bölümüne geldik. Flaps'larımız landing pozisyonunda, yani flaps down'la iki kez bastık. Gördüğünüz gibi motor gücünü sıfır yaptım. Süzülerek ineceğiz. X'e basıyorum, birazcık hızımız fazla. Gördüğünüz gibi kanatçıklarımız oynuyor. Hava frenlerimiz. Tamam, hızımız iyi. İnişte hızımız yüz on beş yüz yirmi kilometrenin aşağısına düşmemesi gerekiyor. Yoksa birazdan bahsedeceğim durum olacak, stall durumu. Hızımız biraz fazla, evet. Gördüğünüz gibi indik. Birazcık sert oldu ama. İşte bu şekildeydi. Şimdi stall durumuna geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi size stall durumunu anlatacağım önce. Gördüğünüz gibi şu anda hızımız yüz altmış kilometre. Bu hız belli bir limitin aşağısına indiğinde havada tutunamayacak hıza ulaşıyoruz ve bu durumda uçak, e, kafayı aşağı vererek hız toplamaya çalışıyor. E, bu durumda da, e, alçaktaysak çakılma durumu oluşturabiliyor. Şimdi size bunu canlı olarak göstereceğim. Hızımı düşürmeye çalışıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi ben burnu kaldırıyorum. Uçak kendisini aşağı veriyor. Böyle bir durumla karşılaşmanız durumunda flapsları full down yapın ve gücü fullleyin. Gördüğünüz gibi. Tekrar yapalım. Gördüğünüz gibi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa da yorum kısmına yazabilirsiniz. Ce- cevaplarım. Görüşmek üzere.